Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi tekvandoya katılmak istiyorsanız benimle tekvando yapabilirsiniz. Ben size part part öğreteceğim. İlk olarak çoraplarınızı çıkartmanız lazım. Evet. Çıkarttıysanız şimdi başlayacağız. İlk önce ısınma hareketlerini, ben ısınma hareketlerini video başlamadan önce yapmıştım. Şimdi ilk olarak ısınma hareketleri. İlk önce selam verin. Çaryo. Çaniye. Set.
Bir şey yok Köstebek abla. Uyu hadi.
Zıplayın. Sol ayak önde. Sağ ayak arkada. Yumrukları sıkıca. Yumrukları sıkıca. İçinizden otuza kadar sayın. otuz kere zıplayacaksınız.
Köstebekgiller uyanın. Eve gitme vakti. Herkes dikkatli olsun.
Evet.
Birbirinize yakın durun.
Şimdi yaptıysanız bekliyorum.
Kediciğim, bunu bırakalım mı? Bu bize ait bir şey değil. Ben sana aynısından yapacağım, tamam mı?
Evet. Şimdi düz zıplıyoruz böyle.
Bir gün dost oluruz.
En yükseğe.
Karanlığında, gündüzün şafağına, herkesle savaşır cesur savaşçı.
En. En yükseğe.
Ki o ben oluyorum. Kimseden korkmaz savaşır.
Susar mısın Boyo? Bizi yakalatacak.
İçinizden yine otuza kadar sayın.
Evet, savaşçı köstebeğim ben Trikocuğum. Benim yanımda korkmana gerek yok.
Evet, bitti.
Herkes iyi mi?
Evet hayatım. Benim yanımda korkmana gerek yok.
Şey, mümkünse bir an önce inebilir miyiz?
Birer birer çimlere atlayın. Bay Baykuş bizi görmedi.
Yaptıysanız benim yaptıklarımı yapın.
Acele edin.
Mekik. Şınav.
Nihayet geldik.
Tekvandoya katılmak istiyorsanız tekvando sınavı olacaksınız. Eğer kazanırsanız tekvandocu olacaksınız. Tekvandoya katılabileceksiniz.
Ah, canım evim ne hale gelmiş.
Ben onunla uğraştım. Şimdi ben de size işte tekvandoya katılırsınız diye öğretiyorum.
Demek sonunda evimiz yıkıldı.
Evde olmadığım İçin engel bilemedik.
Şınav.
Bunu kim yapmış olabilir?
Hızlı yapmanız lazım. Mekik.
Tabii ki insanlar. Biz buraya taşındığımız zaman etrafta ne ev ne de insan vardı.
Ayağa kalk.
Ama sonra buralara gelip evler yaptılar. Sürekli üzerimizde gezindikleri için toprağımız dayanmadı ve çöktü.
Şınav. Mekik.
Hayatım, şimdi ne yapacağız?
Şınav. Mekik.
Geri döneceğiz.
Şınav.
Peri'nin odasına.
Mekik.
Birinin odasına mı?
Geceyi dışarıda geçiremeyiz.
Ayağa kalk.
Bay Bay Kuş geceleri uyanık oluyor.
Şınav. Atmanız lazım kendinizi yere.
Hepimizi avlar.
Mekik.
Tek güvenli yer orası.
Şınav.
Orada saklanabiliriz.
Mekik. Şınav.
Yarın başımızın çaresine bakarız.
Mekik. Ayağa kalk. Evet. Bence ısındık. Bu sınav biraz kötü olabilir. Eğer taekwondoya katılmak istiyorsanız yapacak bir şey yok.
Ee, kardeşim, içeri girer misin?
Bacağınız acıyacak biraz.
Rüyada olmalıyım.
Bacağınızı
Sen de beni o zaman kardeşim.
sıfır değil
Ya aynı rüyadayız ya da bu rüya değil.
üç açmanız lazım. Bunun gibi böyle. üç. üç.
Sakın sesinizi çıkarmayın. Benim rüya olduğumu sanıyor.
Böyle yapınca sizi böyle bekletecek.
Tekrar uyumaya başladı. Biraz bekler dolaba saklanırız.
Ayağınızı bükmeyin.
Rüya olmadığımızı biliyorum. Neredesiniz?
Evet. Şu anda taekwondoya katıldınız. Ben bunları yaptım ve katıldım tekvandoya. Bayağıdır tekvandodayım. Yarın cuma günü ve kuşaklarımız verecek. Sarı yeşil kuşak. Sarı ama ben kuş, kuşak sınavını iyi yaptığım için sarı yeşil olacak. Bu arada kuşak sınavı demişken şimdi yapayım. Charyo, Chanye, Jumbi.
Günaydın Peri.
Ee, günaydın anneciğim.
Erken kalkmışsın hayatım.
E, bu sekiz hareketi tamamlamanız lazım. Kuşak kazanmanız için.
Bu sepet nedir?
Ee, odamda piknik yapacağım anneciğim.
sekiz hareket. bir, iki, üç, dört,
Odanda piknik mi yapacaksın?
Evet anneciğim.
beş, altı, sekiz, yedi
Müsaadenle pikniğime geç kaldım.
<laughs> Git bakalım.
ve sekiz. Ya! Charyo, Gönye, Cümbe.
Ben geldim. Size yemek getirdim.
Benimle beraber ezberleyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kimse ortaya çıkmayacak mı? O zaman ben de pencereleri kapatırım.
Ya! Cümbe.
Çaryo, Cumbi, ay Könye, Cumbi. Bir, iki, üç, dört, beş,
Bütün kapıları kilitleyelim.
Az kalsın bay baykuş içeri giriyordu.
altı, yedi ve sekiz.
Benim dışarı çıkmam lazım.
Ya!
Bu dolapta saçlarım bozuldu.
Çaryo, Könye, Cumbi.
Hayatım, Pelin gerçekten iyi bir kıza benziyor. Bütün gece ondan kaçtım ama sizi fikrimi sen de.
Bir on kere daha yapacağım. Hadi hep birlikte.
Bak bize yemek bile getirmiş.
Çaryo. Bir dakika. Bak, İstiklal Marşı'nda hazır ol böyle ya.
Yemek mi? Yemek, yemek, yemek.
Şey açık eller.
Bence de bu kız iyi biri.
Ama tekvandoda çaryo,
Kız kardeşimden daha çok düşünüyor beni.
eller yumruk şeklinde sıkıca.
Nasıl kafiye yaptım ama? Şair olsam sevgili ailem, ne dersiniz?
Çaryo.
Of boyu, of.
Könye. Ay bir dakika. Çaryo.
Şey, ben de çok acıktım.
Cumbi.
Buradan Pelin'le tanışmadan çıkamayacağımız bir gerçek.
Aa, çaryo. Könye.
İyi de insanlar bizi duyamaz ki.
Cumbi.
Haklısın Köstebalım ama işaretlerle anlaşırız.
Bir, iki, üç, dört,
Siz bekleyin. Önce ben giderim.
Hayatım, dikkatli ol.
beş, altı, yedi, sekiz.
Ve siz çıkana kadar da burada beklerim.
Ya! Çar, çaryo. Könye. Cumbi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çaryo. Könye. Cumbi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sana da merhaba ufaklık.
Ya!
Gerçi boy farkından burada ufaklık ben oluyorum ama...
Çaryo. Könye. Cumbi.
Şey bak, bizim için yaptıklarına gerçekten minnettarız.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi
Sen konuşuyor musun?
Sen beni duyabiliyor musun?
ve sekiz. Ya! Son altı tane ve
Diğerleri nerede peki? Onlarla da konuşmak istiyorum.
bu sefer biraz hızlı olacağız.
Baba, Pelin bizi duyabiliyor.
Çünkü tekvandodayken hızlı olmanız da gerekiyor kuşak sınavında. Ve Çaryo.
Merhaba.
Çaryo, Könye, Cumbi.
Ben Dede Köstebek.
Bir, iki, üç, dört,
Ben baba köstebek.
Ben anne.
beş, altı, yedi, sekiz.
Ben de süslüyüm.
Rico, ya benim adım.
Ya! Biraz daha hızlanacağız.
Bizler köstebekgilleriz.
Çaryo, Könye, Cumbi.
Ben de Pelin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum sayın köstebekgiller. Piknik yapalım mı?
Çaryo, Könye, Cumbi.
Ah! Ya ne yapıyorsun?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ha, çekil başımdan. Ne var ne?
Son beş. Yine yavaşlayacağız. Çaryo. Könye. Cumbi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Elif mi? Ona dersini verdim ben.
Hiya! Çaryo. Könye. Cumbi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Yoksa bir şey mi sandın? Pelincim, bizim yokluğumuzda bebeğe baktığın için teşekkür ederiz.
Hiya! Cumbi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Yaşıyorduk. Dün gece gittiğimizde evimizin yıkıldığını gördük.
Cumbi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Şu anda gidecek yerimiz yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Bunlar oyun. Şimdi dört.
Üzülmeyin. Size yeni bir yuva bulana kadar burada kalabilirsiniz.
Çaryo. Könye. Cumbi.
Friko, acaba bu kurabiyelerden daha var mı?
bir, iki,
Elbette var.
Var ya.
üç, dört, beş, altı, yedi
Al bakalım.
Ben bu dev kurabiyelere bayıldım.
ve sekiz. Hiya! Kö Cumbi.
Afiyet olsun. Sıradaki plan nedir?
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Gece olmadan ev yapmak için uygun bir yer bulmalıyız.
Ama önce bu evden çıkmalıyız.
yedi, sekiz. Hiya! Bir tane daha ve bitiyor. Çaryo, Könye, Cumbi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Aa, aa, aa.
Hiya!
Sakın üzerime kusma Boyo.
Evet.
Biraz daha dayanın çocuklar.
Çaryo.
Hayatım, kilo mu aldın sen?
Şimdi vuruş hareketleri.
Şey, köstebellam.
İlk en kolayından başlayalım.
Bebeği yakalayın.
Bu vuruşun ismi padding.
Sessiz olun.
Padding budur. Bu. Zıplayın.
Pelinciğim, gelsene hayatım, seni Caner'in dedesiyle tanıştırayım.
Şey, tabii. Hemen geliyorum anneciğim.
Gördüğünüz gibi.
Tamam canım.
Padding. Oo, ayağım kırıldı. Bir dakika, biraz yanlış vurdum.
Siz beni bekleyin. Birazdan geleceğim.
Biraz yanlış vurdum o yüzden.
Çıkıp
Biraz temiz hava almalıyım.
Bunu böyle yapsak. Bir dakika.
Pelin sonunda orman var.
Neyse ya, yapacak bir şey yok.
Orman mı? Orman mı?
Ay çok güzel.
Hadi.
Hemen kendimize bir yuva bulalım.
Ben şu kapağına gelir ayağım acıtır diye ayağımı sert vurmuyorum.
Bu sefer ağaç da istiyorum. Sürekli
O içimdeki kaplan bir kere.
Paling.
Daha önce hiç böyle bir şey görmedim.
Evet.
Göster Bey'in kaçtığı kırk ormana benziyor.
Yok hayır bunun hadi. Neyse.
Acaba nerede otursak? Şurası nasıl? Ha yok yok, şurası olsun.
Su içme molası da var.
Manzarası da var.
Daha çok ders yapacağız, merak etmeyin.
Hayır hayır, burası güzel.
Bu part bir.
Neler oluyor? Yine saçlarım bozuldu.
Buna sert vuracağım birazcık.
Ay, içim gıdı
Tabii ki durabilirse. Durursan sert vuracağım.
Oo, çarptı beni.
Bak koptu yastık.
Uçan.
<laughs> Şu an o yüzden şey durmuyor.
Ormana nasıl gireceğiz?
İmdat!
Çabuk çabuk.
Ha.
Bizi gördü galiba. Çabuk çabuk çabuk.
Hayır sen.
Evet evet, gördü galiba.
Evet. Zıpla. Punch. Ama biraz zor durdurmuştum.
Ben geldim. Sorun yok değil mi?
Hı hı.
Dışarıda annemler oturuyor. Geçene kadar ses yapmayın, tamam mı?
Hı hı.
Punch. Bu da benim sert vuruşum bile değil. Yani evet. Şimdi
Anneciğim, ben bahçede piknik yapmaya karar verdim.
bu çok önemli şey.
Tamam canım. Caner'i de çağır istersen.
Bu kuşak bağlama.
Caner çok sever pikniği.
En sinir olduğum şey.
Tabii isterse gelebilir.
Kuşak bağlarken çok sinir oluyorum şu anda. Kuşak çıkartırken bile bak.
Efendim dedeciğim?
Şu an çıkartıyorum, sinir oluyorum bak.
Bak, Pelin piknik yapacaksın. Hadi birlikte oynayın evladım.
Tabii dedeciğim.
Evet. Şimdi bu kemerimizi, yani kuşağımızı şöyle arkamıza geçiriyoruz.
Gel hadi. Şurada oynamak ister misin? Fark etmez.
Şu şekilde.
Pelin sepeti açmadan önce buradan geçmeliyiz.
Ondan sonra şöyle tam olarak kuşağımız aynı boyda olarak şey yapıyoruz.
İyi ama nasıl?
Şöyle.
E anlat bakalım. Odanda ne saklıyorsun? Nasıl anlamadım?
Böyle.
Yoksa sepetinde mi saklıyorsun?
Şimdi böyle.
Hayır, hiçbir şey saklamıyorum. Aç o zaman.
Bu bu sağ kemer şöyle bak.
Açmam. Neden korktun? Korkmadım. Bu ne biçim fikir?
Şöyle o sağ şeyi üste alıyoruz.
Sen açmazsan ben açarım.
Şunu şöyle üste alıyoruz. Üste.
Boş sepetle pikniğe gelmiş. Sana boş sepetinde iyi eğlenceler.
Evet. Şimdi bu üstte olan kemeri şu alttan geçiriyoruz. Şöyle alttan geçiriyoruz.
Umarım kendimize yaşayacak bir yer buluruz.
Merak etme kösteballım. Ailemiz için en güzel yeri bulacağımıza eminim.
Evet.
Bir ışık var. Bu taraftan.
Bu şekilde olacak. Ve hala aynı boyda, boyda.
Ne o? Korktun mu?
Şimdi şöyle.
Sanki sen korkmadın. Anneciğim.
Bu sefer bu soldaki olan, sağdaki olan üste gelmişti.
Korkmayın çocuklar. Burada güzel bir şeyler izleriz.
Şimdi bu soldaki olan üste gelecek.
Sanırım burası
Hem de yıllar yıllar önce terk edilmiş.
Ve bu üstte olan sol kemeri alttan geçiriyoruz. Ve
Demek efsane doğruymuş.
ve oluyor.
Buna inanamıyorum.
Ben daha yeni şimdi ezberledim.
Köstebeklerin kitabı.
İki saat öğrenmeye çalışıyorum.
Atalarımızın verdiği yer.
Evet. Bu şekilde. Tam da oldu. Bakın. Tam aynı boyda oldu. Hmm. Ee, şimdi ne yapsak ya? Vuruş teknikleri mi yoksa? Yok. Hmm, bir dakika düşünüyorum. Bu Palding tutmadıysanız Palding.
Mada Adası, Beyşehir Gölü'nde bulunan otuz iki adanın en büyüğüdür.
Hmm.
Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesine bağlı ada, Türkiye'nin üzerinde yerleşim olan tek göl adasıdır.
Neyse. Şimdi daha var. Daha ders yapacağız. Bir dakika, şeyi hatırlamaya çalışıyorum ne yaptığımızı. Hey, yarışmada ne yapacağınızı göstereceğim. Yarışmada. Mesela ilk önce Çaryo diyecek. Çaryo, Könye ve böyle zıpla diyecek. Sert diyecek, oyun başlayacak. Tabii ki de böyle korumalar olacak kafanıza falan. Yarışmalarda kask olacak. İlk olarak beyaz kemerden başlıyorsunuz. Ve sarı sarı yeşil öyle gidiyor. Şimdi o size paldengi vurmaya çalışacak. Tam vurdu, kaçacaksınız. Kaçacaksınız.
Binbir Gece Masalları.
Böyle vuruyor, kaçacaksınız. Böyle eğilme gibi yumruk falan, e, yumruk, tekvandoda böyle yumruk attığında eğilme diye bir şey yok. Kaçacaksınız. Kaçacaksınız. Eğilme, böyle fake atma gibi bir şey yok. Hepsi yasak. Yani aykırı kurallara. Evet. Şimdi o size vurdu.
Vurduğunda kaçacaksınız. Onun nefesi boşa gittiği için o size bir tekme daha atamayıp kaçıp siz de ona tekme atacaksınız. Ve bu padding puan kazandırmıyor. Ama padding'i direkt kafaya vurursanız kafa. Padding'i kafaya vurursanız üç puan. Mesela o size padding attı kaçtınız kafaya üç puan. üç puan. Kafaya üç puan. Evet. Şöyle önde bir rakip var. Padding attı ve kafa kafa padding.
Ayıp olan neler oluyor? Kimdir o beni derin uykumdan uyandıran ha?
Anlıyorsunuz zaten siz.
Konuş hadi, söyle.
Padding kaçtı, kaçtım.
Neymiş bakalım şu dileğin, söyle.
Kafaya padding. Kafa padding bunun ismi. Kaçtım kafa padding.
Evet, tam üç dilek. Ve bu üç dilekle genç savaşçının hayatını sonsuza dek değiştirecek.
Sakın şey kafa padding'i vururken dönmeyin.
Peki o ne diledi Urok?
Çünkü o size arkadan vurabilir.
Bu sonunu söylemek olmaz.
Yani dönmeyin, sakın dönmeyin.
Masal geleneğine göre hikayenin geri kalanı ertesi gece anlatılır.
Evet.
Viking geleneğine göre sefere gitmek gerekir.
Şimdi son bir şey daha anlatacağım.
İki haftadır bu kum havuzundayız ve bir kuru incir bile bulmayı başaramadık.
Bu. Biliyorsunuz. Bir. O size padding attı, kaçtınız. Bir. Döneceksin. İki. Bu. Bu üç kez vuruyor bak. Bir, iki, üç.
Ellerini çek bakalım.
Gördünüz bak. Bir, iki, bir, iki, üç.
Yardım edin bana.
Bu padding sıfır puan.
Takılıp kalmış beceri.
Bu üç puan. Kafaya padding üç puan. Yani bunu yaparken kafaya padding atıyorsunuz.
Yardım edin.
Açtı. Padding ve arka padding üç puan ve kafaya padding altı puan oluyor.
Yardım edin.
Vurdu. Kaçtınız. Padding, arka padding, kafa padding.
Ama bu bir cin değil ki.
bir, iki, üç, dört. Hızlısını göstereyim istiyorsanız.
<laughs> Sakın korkmayın cesur Vikinglerim. Sizin için sadece yaşlı bir dilenci.
Gördünüz o küt sesini değil mi? <laughs> Neyse.
Bu.
Dilenci mi? Bunu nasıl söylersin?
Evet.
Ben tüm bu çölün sultanı Büyük Kral Sabuyum.
bir, iki, üç, dört.
Kralların kralıyım.
Biraz hızlı yaptım.
Çöl kumlarının tek hakimi.
bir, iki, üç, dört.
<laughs> Tabii canım, ben de İsveç Prensesi Helga oluyorum.
Bir, iki, üç, dört.
Bir prens ellerinde altın dolu kese taşıyor olabilir mi?
Bu. Evet. Charlie, Johnny ve alkışlayın.
Oo. Kötü kalpli destanlı tuzağa düşürüp bilerek ve halkını kandırıyor.
Alkışlayınız. Alkışlayın kendinize.
Sonra da beni kendi sarayımdan kovdu.
Yaptıysanız çok teşekkür ediyorum.
Affedilir şey değil.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Gittiğim yerde daha da fazlasını.